Günaydın. Ben yine düştüm yollara. Hastaneye geldim. Bugün hem kontrolüm var hem de diğer gözümden ameliyat için hazırlıklar başlayacak. Her şey yolunda giderse haftaya salı ameliyat oluyorum. Onun için hazırlıklar için geldim şimdi. Ee, kan vereceğim, E K G çekilecek, film çekilecek. Hem de kontrolüm var. Bugün herhalde akşama kadar hastanedeyim. Gideyim bakalım. Daha bu saat çok kalabalık. Hava da kapalı. Ben de böyle geldim. Ceket dedim şey oluyor, yük oluyor. Ama biraz soğukmuş. Şimdi yapacağım işlemler bunlar. Gidiyorum bakalım. Eve geldim. Şimdi tekrar çıktım, eczaneye doğru gidiyorum. Ee, ameliyat için gerekli olan bir ilaç var. Onu alacağım. O da uzaktan geliyor. Onu söylemem lazım. Pazartesiye kadar elimde olacak. Şu karşıya geçeyim ben bir. Çok yorgunum. Yani o kadar yorgunum anlatamam size. O hastanede Allah seni var ya çocuk. Bana çarpıyordu bisikletli. Bir de gitti arabanın altına giriyordu ya. Serseri serseri. Ne diyordum ya? O katları in çık in çık. Hem kontrolüm var hem ameliyat hazırlığı. Ayaklarımda derman kalmadı. Şimdi e, gidince dizlerim çok ağrıyor. İlaç süreceğim vallahi. Biraz uzanayım diyordum. Ama fırsat da yok. Akşama yemek yapılacak daha. Dur bakalım. Bugün buraya yorgun bir savaşçı bırakıyorum arkadaşlar. Aşırı yorgunum. Çünkü neden? Çünkü ee, hastanede çok oyalandım. Sizi biraz şu tarafa alacağım da. Aşırı oyalandım. Yani oyalandım demek şöyle. Bugün hem benim daha önce ameliyat olan gözümün kontrolü var. Bir yandan sizinle konuşurken bir yandan da yapacaklarımı yapacağım. Bir saniye.
Hem bugün ameliyat olan gözümün kontrolü vardı, hem de salı günü diğer gözümden de ameliyat olacağım inşallah arkadaşlar. Onun hazırlıkları vardı. Ee, şimdi o bir katta, öbürü bambaşka katta, diğeri diğer binada falan falan derken ben böyle in çık in çık, bir de ikisi, biri öğleden sonraydı, sonra onu aradılar, sabaha kaydırdılar. Hadi diyordum diğerlerini yaparım, beklerim, öğleden sonra da e, kontrolümü yaptırırım. Ama yok, sabah kaçta evden çıktım? sekize on vardı evden çıktım. Ee, dört, dört müydü? Yani dörde geliyordu, eve geldim. Eşim de geldi. Ee, sağ olsun o yemek fikri buldu. Bir markete gittik geldik. Allah'a çok şükür şey aldık, tavuk. Tavuk neydi bu? Pirzola mı oluyor, öyle bir şey. Onu böyle güzel soslu bir şekilde yaptı. Fırına sürdü. Allah razı olsun vallahi. Ben bugün çünkü hiçbir şey bulamamıştım. Bir de tüm gün hastanede olacağım için yani gelsem ya bulsam da yetiştiremem diyordum. O öyle fikir bulunca bana da kolaylık oldu. Ben de ne yaptım? Ee, göçmen tarhanası pişirdim. Bir de pilav yaptım. Şimdi de soğan közlüyorum. Aşırı derecede canım soğan istedi. Böyle közlenmiş soğan istedi. Bu közleme tavam var benim burada. Aslında geç kaldım. Biraz böyle yorulmuştum, dinleniyordum. Ee, tavukları eşim atmıştı. Bak bunlar ayrıldı. Yoksa ben fırının içine küçük küçük soğanlardan atacaktım. Sonra baktım ona yetişemeyince ben dedim böyle yapayım. Hatta biber de koyacağım şimdi. Bunlar bir pişsin. Seviyorum ben böyle soğan, biber közlemesi, sarımsak. Aa, sarımsak unuttum bak. Sarımsak. Sarımsakları şey yapacağım. Şöyle kabuklarıyla atacağım. Mangal yaptığımızda da böyle pişiriyoruz. Güzel oluyor. Eskiden sobamız varken atıyorduk İçine kuzinesini. Güzel oluyordu. Vallahi yiyeceğim. Acıktım. Bugün bir de acıktım. Sahurda pek bir şey yiyemedim. Dün akşam biraz e, uykuluydum. <laughs> Uyukladım durdum. Hatta sahuru da eşim hazırlamış. E, ben iyi değildim. Dizim de çok ağrıyordu. Sağ olsun vallahi.
Birkaç gündür onun sayesinde rahatım. Şimdi zaten ameliyat olunca o bakacak bana yine. Yemekleri yapacak. Yani bakacak derken yemek falan yapacak. İşte çocuklarla. Ee, şimdi mesela Ozan Efe'yi okuldan şeyden dolmuştan almaya gitti. Ay bunun altını birazcık kısayım ben. İşte onları getir götür falan falan. Alışveriş. Çocuklar temizliğe yardım ediyorlar babalarına. Masayı kuruyorlar, topluyorlar. Bulaşık makinesine yerleştiriyorlar. Ee, o süreci öyle bir atlatıyoruz. Gene Allah'tan göz ameliyatında ha, eğilmeyeceğim tabii ki, süpürge yapamayacağım artık. üç ay boyunca hiç e, çamaşır sepeti falan kaldırmamam gerekiyor. Ağır hiçbir şey kaldırmamam gerekiyor. Pazara da gidemeyeceğim büyük bir ihtimalle. E, doktora onu danışırım. Hani birkaç hafta sonra gidebilir miyim diye. Ama ilk iki üç hafta hatta bir ay pazara falan gidemiyorum. E, hiçbir kilo fazla ağırlık kaldıramıyorum. Gözde kanama yapıyor çünkü. Geliyorum bir saniye. Biber getireceğim arkadaşlar. Heh. Yani bir süre yemek işini de eşim yapacak. İzin verdiği sürece size de çekim yaparım. Videolarımdan geri kalmak istemiyorum aslında. Ama çekim yapamazsam da bana kızmayın arkadaşlar. Ha birkaç tane stok videom var aslında benim önceden çektiğim. Ee, belki bir ihtimal çekerse, çekebilirsem birkaç tane daha böyle stok videosu çekmek istiyorum. Hani çekemediğim gün olur. Ee, onları yayınlarım. Böyle iyi oluyor. Elimde video bulunması güzel oluyor. Bir hastalık, bir e, ne bileyim acil, ay bismillah, bir durum olduğunda iyi oluyor yani stok videoları. Benim takipçilerim bana kızmazlar zaten. Şöyle güzel güzel közledim. Ben bunu tuz atıp yemeyi seviyorum. Eşim nar ekşisi falan da seviyor. Olmazsa eğer isterse öyle yap diye öyle yaparım. Her şeyi de çıkartayım. Salatalık turşusu da vardı dolapta. Ondan da çıkartayım. Turşuların da çoğunu yedik vallahi. Pişti mi acaba sarımsak? Pişmemiş daha iyi ya. Heh, biberleri atalım bir yandan.
O yaptığım bir bidon lahana turşusu zaten bitti. Yakında diğer yeni yaptıklarımı da açmayı düşünüyorum. Onları da öyle yerim. Ama Ramazan'da daha az yemek yiyoruz. Ben onun farkındayım. Böyle e, uzun yemek yaptığımda mesela gözleme. Gözleme iki gün gitti bize. Çorba bile. Ondan sonra yani öyle uzun yemek bize iki gün gidiyor. Aslında içli köfte yapasım var. Ramazan öncesi yapacaktım. Olmadı. Bir türlü yetişmedi. Bilmiyorum. Yapabilir miyim? Yapamaz mıyım? Hele bir yarın olsun bakalım. Çünkü yarın ardiyeyi de toplamayı düşünüyorum. Ya ameliyat olmadan böyle kafamdaki işleri yapmak istiyorum. Ameliyat olunca kalacak çünkü bu işler. Ondan. Sen nasıl oldun böyle? Ha, burada da bu kadar pişiyor. Ne yapalım? Güzel piştiler ya sarımsaklarda. Ama onları bir dakika. <laughs> Buraya koydum. Kabuklarını soymadan. Ha, iyi piştiler, iyi. Oh mis. Dizim çok ağrıyor ya. Ne yapacağım bilmiyorum. Neyse yemekten sonra ilaç, merhem sürüp saracağım. Ben size yemekleri göstereyim bir saniye. Şurada benim pilavım var. Tabii ki bu yaptığı için. Şeyi nereye koydum ya? Bunun üstü açılmaz böyle. Burada göçmen tarhanası. Bakın mis gibi. Kayınvalidem vermişti. Biraz da halası vermişti. Halamınki farklı. Onunla birlikte karıştırdım. İkisininkini de bir yaptım. Ondan sonracığıma şu biberlerimi birazcık şey yapayım da yanmasınlar. Heh. Şurada da ışığını şöyle açtırayım. Normalde kapatmıştı eşim ama fırında böyle dediğim gibi patates, tavuk çok güzel görünüyor. Şimdi soğumasın. Geri. Ay, yemeklerimiz bugün bunlar arkadaşlar. Burada da soğan közledim, sarımsak közledim. Şuraya tepsimi hazırladım bir yandan. Şimdi şerbeti falan götüreceğim. Masayı kuracağım. Gelmek üzere benimkiler. Ezana da çok bir vakit kalmadı zaten.